Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde C Sharp'ta e, picturebox içerisine mevsime göre değişen e, resimleri ekleyeceğiz. Şimdi önce formumuzu bir düzenliyoruz. Start Position seçeneğini Center Screen olarak ayarlıyoruz. Ardından Picturebox'ımızı forma ekliyoruz. Picturebox'ın e, size mode özelliğini strech image yapıyoruz. Bu şekilde bir görüntü yeterli olur. Bir tane de label ekliyoruz. Hangi mevsim olduğunu belirteceğiz. Evet, forma çift tıklıyorum. Gerekli tanımlamalarımı yapıyorum. Date time türünde bugünün tarihi için tarih diye bir değişken belirliyorum. Date time now to string. Tabii bunu dönüştürmemiz lazım. Convert to date time. Evet, bugünün tarihi için şu şekilde yapacağız. Ee, başına bir dolar işareti. İki hane gün. İki hane ay. Nokta. Ardından şöyle süslü parantezler içerisine date time now year. Evet, yani bugünkü e, yıl neyse artık şu an kullanılan yıl.
Evet, ardından diğer değişkenleri tanımlıyoruz. Date time, e, Aralık yirmi bir diye bir değişken tanımlıyorum. yirmi bir Aralık ile e, yirmi bir Mart arası e, kış, yirmi bir Mart ile yirmi bir Haziran arası yaz olacak. Da, daha doğrusu ilkbahar olacak. E, yirmi bir Haziran ile yirmi üç Eylül arasında yaz olacak. yirmi üç Eylül ile e, yirmi bir Aralık arası da sonbahar olacak. Bu şekilde ayarlayacağız. E, Convert to date time. Şimdi date time, daha doğrusu şu şekilde yapacağız. Onu e, date time to string. Evet, şu şekilde yapacağız. E, tırnaklar içerisine yirmi bir on iki e, nokta, şuraya bir e, dolar işareti. Şimdi e, Aralık için şu şekilde bir tanımlama olacak. E, bir önceki ayın, yani örneğin şu an e, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi e, Aralık ayını düşündüğümüz zaman şu anda Ocak'tayız. E, bize e, kışın resmini getirmesi lazım. Bir de e, iki bin yirmi bir için Aralık ayı olacak. Yani tanımlamaları bu şekilde yapmamız lazım. Yani şu anki aralığı iki bin yirmi bir için yapıyorum. Date time now year. Şöyle diyelim, yani iki bin yirmi bir yılı için. iki bin yirmi bir yılı Aralık. Şurası da günün tarihi.
Bir de bir önceki yıl, yani iki bin yirmi için Aralık ayını tanımlayacağız. Kontrol D ile yapıştırıyorum direkt. E, iki bin yirmi yılı Aralık, yani şunu şu şekilde tanımlayacağız. E, hatta şurası büyük A olsun. Önceki yıl Aralık yirmi bir. Buna da date time now, e, year eksi bir dememiz lazım. Yani iki bin yirmi. Evet, burası tamam. Diğer tanımlamalara geçiyorum. Date time Mart yirmi bir Mart. Yine convert dolar çift tırnak. Buna da yirmi bir nokta sıfır üç nokta date time no year. Bu da şu anki, yani bu yıl için kullanılacak yirmi bir Mart tanımlaması. iki bin yirmi bir Mart. Evet, direkt kopyalıyorum. Ee, Haziran için bir de Eylül, Eylül için olacak. yirmi bir Haziran. Haziran şurası sıfır altı olacak. Şurası da Eylül yirmi üç olacak. yirmi üç sıfır dokuz. Şuraları değiştirelim. Haziran. Evet, tanımlamalar bu şekilde. Şimdi şartlarımız if diyorum. Şimdi kışı belirtebilmek için e, şu şekilde yapacağız. E, yani bir önceki yıl iki bin yirmi Aralık'tan şu anki tarih e, iki bin yani Aralık ayından büyük. Bir kere bunu tanımlamamız lazım.
Bir de tabii e, geçen hani yirmi bir Aralık'tan sonra arada kalan, yani o ayın otuz birine kadar e, aradaki o zaman aynı yıl içerisinde gerçekleşiyor. Yani iki bin yirmi yılı içerisinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla ikisini de tanımlamamız gerekiyor. Yani tarih, yani bugünkü tarih büyüktür önceki yıl Aralık yirmi bir mi? Evet. Bunda bir sorun yok. Ve, ve şu anki tarih Mart yirmi bir. Daha doğrusu şu şekilde, e, yirmi bir Mart. Mart yirmi birden küçük mü? Evet, bu şartları sağlıyorsa picturebox içerisine ekleyeceğimiz resim. Tabi resimlerimizi ön-, önce seçmemiz lazım. Şimdi resimlerimizi de seçelim. Okun olduğu yere tıklıyorum. Ee, choose image diyorum. Ee, burada resources içerisine ekleyeceğiz. Dolayısıyla direkt import diyorum. Yani lokal olmayacak. Daha önce birkaç resim vardı. Şimdi ilkbahar bu olabilir. Yaz bu olabilir. Sonbahar, sonbahar, bir de kış. Evet, dört tane resmi eklemiş olduk. Evet, bir bakalım şöyle. Evet, resources içerisine dört tane resim şu anda ekli. Şimdi tekrar, e, kod tarafına geçiyorum. Resources içerisindeki kontrol nokta ilgili referansı tanımlayacağız. Evet, using mevsime göre resim properties içerisinde. E, nokta, evet, resimler bu arada geldi. Kış diyeceğiz. Da şurası imaj olacak. İmaj. Sonra L B L mevsim içerisine de Kış mevsimi yazdırıyoruz. Kontrol D ile seçiliyken yapıştırıyorum. üç, dört. Evet, burası tamam. Şimdi aşağı iniyorum. Burada bir eksiğimiz var. Ee, veya şimdi veya diyeceğiz. Ee, tarih şu anki tarih ee, büyük büyük eşit aynı yıl içerisindeki, yani Aralık yirmi bir. Evet. yirmi bir Aralık'a girdiysek kış mevsimi olması lazım. Yani resmin kış resmi olması lazım. Buradaki tanımlama tamam. Şimdi şuradaki tanımlamaları değiştireceğiz. E, şartları. Şurası bu arada else if olsun. Kontrol K ve D ile hizalama yapıyorum. Evet, şimdi gelelim buraya. Şimdi ilkbahar için şartımız e, tarih tarih büyük eşit Mart yirmi bir ve ve tarih küçüktür Haziran yirmi bir. O zaman ilkbahar resmi olacak. İlkbahar, bu da ilkbahar olacak. Buradaki Haziran yirmi birde Haziran yirmi birde yaz başlamış oluyor. Eylül yirmi üçe kadar bu da yaz olacak. Yaz mevsimi. Sonra şurası da Eylül yirmi üç, yani daha doğrusu Eylül, e, evet Eylül yirmi üç, İlkbahar yaz, sonbahar kış, tamam. Sonbahar olacak. E, ne zamana kadar? Aralık yirmi bire kadar.
Sonbahar. Evet arkadaşlar, e, bu şekilde bu arada tamam, şu label'ları da kontrol ediyorum. Kış, ilkbahar, yaz, sonbahar. Bir çalıştıralım, bir bakalım. Şu an için yirmi dokuz Ocak, yani kış mevsimi. Şöyle tarihleri bir ileriye götüreceğiz. Denemeleri yapacağız. Evet, şu anda kış mevsimi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resim kış ayına ait, yani kış mevsimine ait bir resim. Şimdi varsayalım, yani şu anda otuz Aralık. Yine kış olması lazım. Daha doğrusu şöyle yapacağız değiştirmek için. yirmi dokuz olsun. yirmi dokuz, daha doğrusu yirmi, otuz Aralık. Tamam. Evet, şu anda otuz Aralık olarak görünüyor. Tamam, resim aynı. Güzel. Değiştirelim. yirmi bir, yirmi bir Mart olsun. Şu şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar, bunu da deneyelim. Diğerlerini siz deneyebilirsiniz. Bakalım. Evet arkadaşlar, ilkbahar resmi çıktı ve label'ımız da değişti bu şekilde. Dediğim gibi yaz ve sonbahar içinde siz deneyebilirsiniz arkadaşlar. Tarihi ileri alarak. Evet, bu derste de anlatacaklarımız bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.